İstanbul'da binlerce ev ve işyerini su bastı. Vatandaşlar mahsur kaldı. 2 kişi yaşamını yitirdi. Küçükçekmece Cumhuriyet Başsavcılığından yapılan açıklama sel felaketiyle ilgili 3 savcının görevlendirildiği açıklandı. İstanbul'da AKOM'un verilerine göre, gün boyu Karadeniz'e kıyı ilçelerde devam eden sağanak saat 17.30'da etkisini arttırarak Sarıyer, Eyüp Sultan, Arnavutköy, Bahçeşehir ve Çatalca'da etkili oldu. Arnavutköy'de 128, Beykoz'da 37, Sarıyer'de 28, Çatalca'da 21, Silivri'de 15 kilogram yağış kaydedildi. Cadde ve sokaklar göle döndü, otomobiller sel sularına kapıldı. Kıraathanede mahsur kalanlar tahliye edilirken, Halkalı Gümrüğü'nde mahsur kalanlar botlarla kurtarıldı. Evleri ve işyerlerini su bastı. Mahsur kalan çok sayıda vatandaşı itfaiye ekipleri kurtardı. Arnavutköy'de sokaklar dereye döndü. Başakşehir'de de Sular Vadisi'nde sele kapılan Yıldız Yurtseven ile Küçükçekmece'de bodrum katta yaşayan yabancı uyruklu bir kişi yaşamını yitirdi. Halkalı'da tır garajını dolduran sel suları nedeniyle birçok kişi mahsur kaldı. Araçlar sulara gömüldü. İtfaiye botlarla vatandaşları tahliye etti. Kayaşehir Merkez, Siteler ve Turgut Özal metro istasyonları ile Başakşehir Çam ve Sakura Hastanesi'ni de su bastı. Başakşehir Millet Kıraathanesi'nde mahsur kalan onlarca kişi tahliye edildi. Sel Çatalca ve Silivri'de de etkili oldu. İBB 2137 personel ve 1161 araç ile müdahale etti.